Hoş geldiniz. Ee, videoya bir giriş çekmemiştim. Ee, en son sahurdan ezana kadar ne yaptım? Bir de A V M'ye giderken bir şeyler çektiğimi hatırlıyorum. Başka hiçbir şey hatırlamıyorum. Buralar sivilce çıktı. Aynı yerde. Bakın. Çok tatlı değil mi? <laughs> Neyse. Ee, başka bir şey çekemedim. Çünkü hiç halim yok gerçekten. Oruç olduğu için dedim ki spora başlayayım. Spor yapıyorum ve spor ağrılarım var. Bacaklarımda, karnımda. Halsizim. Yani bir şey yapamıyorum. Namaz kılmaya bile zor kalkıyorum. Öyle söyleyeyim. Ee, onun dışında işte kitap okuyorum, Kuran okuyorum. Ee, internette geziniyorum. Film çok izlemedim. Öyle yani. Ee, bir de bizim evde şöyle bir kural var. İftar dükkanda açılıyor. Yani ben şimdiye kadar tuttuğum, yani şu an orucun ikinci haftasındayız. Şu ana kadar tuttuğum orucun hepsini dükkanda açtım. Çünkü evde öyle bir şey var yani dükkana gidiyoruz, yardım ediyoruz babama. Ee, o sırada da işte orada açıyoruz iftarımızı. O yüzden e, çekmiyordum ben ne yaptığımı oruçta vesaire. Ama şu an e, hem spor yaptığım için dükkanda sürekli aynı yemek çıkıyor ve e, spor yaparken sürekli aynı yemeği yemenin sağlıksız olduğunu biliyorum. Yani genel olarak da zaten aynı besini tüketip e, aynı vitaminleri işte besinleri almak da çok sağlıklı değil bence. Öyledir diye düşünüyorum. Böyle düşündüğüm için de e, bugün dükkana gitmedim. Şimdi Instagram'da gördüğüm sağlıklı bir salata yapacağım. Onun yanına da pilav yapacağım. Umarım güzel olur yani. Kızın övdüğü kadar vardır inşallah. Onu yapacağım. Gerçekten oruçken konuşmak benim için bir zulüm oluyor. Bir de kornişon turşusu vardı. O nerede acaba? Şimdi benim hazırlayacağım bu sağlıklı salatada malzemelerini söyleyeyim eğer siz de yapmak istiyorsanız. Bir tane marul, kendi yiyeceğiniz kadar ya da kaç kişi yiyecekseniz. Kornişon turşusu, haşlanmış mısır, maydanoz, bir de kız yanlış hatırlamıyorsam, yani şu an gerçekten hatırlayamıyorum kızın ne koyduğunu. Ben kafama göre aldım malzemeleri, aldığım malzemelerden yapacağım. Gene sağlıklı olacak zaten, sağlıksız bir şey yok içinde. Kız yanlış hatırlamıyorsam tavuk koyuyordu.
Ya da başka bir şey mi koyuyordu? Gerçekten hatırlayamıyorum. Ee, ben, ben de tavuk olmadığı için e, ve son bir haftadır tavuk tükettiğim için tavuk tercih etmeyeceğim. Şu Süper Fresh'in ton balıklarından var. Ben bunlardan koyacağım. Ha, bir de bunların hepsini karıştırdıktan sonra üstüne yoğurt ekliyorsunuz. Yoğurtla beraber karıştırıyorsunuz. Afiyet olsun. <laughs> Kız öyle yapıyordu. İçine mayonez de koyuyordu ama o zaman sağlıklı olmuyor. Eğer sağlıklı olmasını istiyorsanız mayonez koymayın. İstemiyorsanız koyabilirsiniz. Sıkıntı yok. Şimdi bunları bir yıkayalım.
Şimdi kız yoğurt döküyordu ama ben döküp dökmemek konusunda pek emin olamadım. Çünkü tadı çirkin olursa ben onu yemem. Yemezsem de çöpe atılır, yazık olur. O yüzden e, tadına baktıktan sonra ekleyeceğim. Şimdi pilav yapacağım. Çok güzel.
Arkadaşlar geçen ben yani bugün böyle bir ümitsizliğe kapıldım. Ee, kanalımın büyümesi açısından, yani büyümemesi açısından. Yani böyle gelen bir kişiye bile motive olup işte ya büyüyoruz, evet büyüyeceğiz falan e, kafasına girebilen bir insanken bu zamana kadar. Bugün ya biz büyüyemeyeceğiz bence, boşuna çekiyorum ben bu içerikleri ve zaten kimse izlemiyor, sadece arkadaşların izliyor falan diye böyle şey oldum. Motivem düştü. Yani bu zamana kadar böyle motivemi koruyup koruyup işte video atıp atıp daha sonra motivemin düşmesi, bilmiyorum. Gerçekten bazen o kadar zorlanıyorum ki bir şeyler çekmeye. Umarım bu motivesizliğim geçer. Daha doğrusu motivesizlik değil de bir an için böyle bir ümidim kırıldı bu konuda. Ee, ama böyle işte aşırı derecede motivesizlik ya da bu konuda bir depresyona girme vesaire gibi bir şey değil. Ee, devam etmeyeceğim gibi bir şey de değil ama bir anlık böyle ya olmayacak galiba hissiyatı gelir ya, öyle bir şeydi. Umarım bu arada sırada yoklamaz ya da beni bir bu konuda depresyona sürüklemez. Çünkü e, buraya içerik çekmek, bir şeyler çekmek benim hoşuma gidiyor. Zaten genel anlamda da böyle bir şeyler üretmek, işte bir şeyler tasarlamak e, çok sevdiğim bir şey. Ne bileyim, bir fotoğraf editlemek olsun, resim çizmek olsun, e, video editi olsun. Öyle şeyler çok hoşuma gidiyor benim. O yüzden e, bu mecrayı bırakmak istemiyorum. Umarım da bırakmam. O yüzden arada sırada e, kendinizi belli ederseniz, beni izlediğinizi belli ederseniz çok sevinirim. Yorumlarda olsun ya da ne bileyim mesaj atmak isterseniz mesaj atabilirsiniz bu konuda.